Kanada'dan var, İngiltere'den var, Rusya'dan var, Orta Doğu'dan var, İran'dan var, Arap Yarımadası'ndan var, Ukrayna tarafından var.
Say say bitmiyor çünkü
Dünya şampiyonasına bu puan veriyor.
UCI Nirvana Gran Fondo Antalya Uluslararası Bisiklet Yarışı'na saatler kaldı. Heyecan büyük, iddiada.
Tabii ki iddialıyız. Her zaman iddialıyız. Kürsüyü yine kovalayacağız. Bu sefer işin içinde yabancılar da var.
Türkiye'nin en iyileriyiz. Türk milli takımını temsil eder gibi düşünüyoruz. Yine zirvenin en üst basamaklarında yer alacağımıza inanıyorum.
Bizim parkur her ne kadar bize uygun değilse de, yokuşlu değilse de yani arkadaşlarımız elimizden geleni yapacaklarına ben inanıyorum.
Zor bir yarış olacak. Şimdi iddialı konuşmak için çünkü yabancı bisikletçiler var. Türkiye dışındaki ülkelerde bisiklet kültürü çok gelişmiş. Çok hızlılar, çok güçlüler. Onlarla yarışacağım için net bir şey diyemiyorum ama elimden gelenin en fazlasını yine takımım adına vereceğimi düşünüyorum.
Bir iki tane keskin bir dönüşleri var. Eğer orayı da atlatırsak başarı gelecektir.
Yıl içindeki tüm yarışlarda kürsüye çıkmayı başaran nashira Hotel bisiklet takımı bu yarışında en büyük favorisi.
Katıldığımız her yarışta, her kategoride birinci olduk. Bizi destekleyen Nashira Otelleri ve Kafeteyner bu başarılarda bize destek verdiklerinden dolayı oldu.
Nashira Hotel Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Aydoğan büyük yarış öncesi sporcularıyla bir araya geldi. Son taktiklerle birlikte daha çok moral verdi.
Yani çok mutlu olduk. Bizi de bir araya getirdi Hüseyin Bey sağ olsun. Yarışta da bunun sonucunu göreceğiz zaten.
Gerçekten kendisini tanımak büyük keyif verdi. Aydın bir insan her şeyden evvel. Zaten bisiklet sporuna destek vermesi bunu gösteriyor.
Biz hiç tanışma fırsatımız olmadı kendisiyle. Ama şu an tanıştık, kendisini çok sevdik. Arkamızda gücü zaten biliyorduk ama şu an daha da bir o gücü hissettik. Çünkü spora gönül veren bir insan. Yani sadece bisiklet değil, anladığım kadarıyla başka spor dallarına da, yani genel olarak baktığımız zaman spor dallarına bir gönül vermiş bir kişi. Bu da benim daha da çok hoşuma gitti. Daha da çok motive etti bizi.
Sağ olsun Türkiye'nin modern yüzü olan Nashira Otelleri sayesinde bana sponsor oldular, yardım ettiler, teşvik verdiler ve onların sayesinde o kürsüyü bu sene bütün yarışlarımda birincilikle gördüm.
Sponsorluğunu hiçbir zaman esirgemedi. Biz de bu destekle birlikte iyi bir takım olmaya özen gösteriyoruz.
Kendisinin gücünü arkamızda görmek istiyoruz sürekli.
Her zaman yaşadıkça, yaşattıkça inşallah hep beraber bu güzel Spora örnek olacağız ve destekleyeceğiz.
Nirvana Gran Fondo Antalya bisiklet camiasının en prestijli yarışları arasında gösteriliyor.
Nashira bizim bisiklet camiasında bir şeydir, idoldür, prestijdir yani.
100 kilometrelik uzun parkur yarışını %20'lik dilimde bitirenler UCI Gran Fondo Dünya Finali yarışlarına katılma hakkı kazanacak.
Spordan yana bir tesisiz, şirketiz.
İnşallah diğer büyük işletme sahiplerine bu örnek olur ve bisiklet sporuna gereken desteği gösterirler. Ülkenin buna ihtiyacı var. Yani bisiklet sporunun desteklenmesine, yeni sponsorların çıkmasına, Hüseyin Aydoğan Bey gibi insanların çıkmasına ülkenin ihtiyacı var.
UCI Nirvana Gran Fondo Antalya'da ülkemizi temsil edecek tüm takımlarımıza başarılar dileyen Aydoğan, bisiklet sporuna destek çağrısında bulundu.
Her işveren inşallah böyle bir takım kurar ve de ülkemizi hem yurt içinde hem yurt dışında en önemli bir reklam kaynağı olan bu sporu yayarız ve de bunu desteklediğimiz zaman bunun verimlerini, ürünlerini alırız.
Hüseyin Bey, her şey için çok da memnun oldum.
Canım.